Bugün nelerden bahsedeceğiz?
Bugün biyoenerjiden bahsedeceğiz.
Çok güzel. Bugünkü konuğumuz metafizik ve biyoenerji uzmanı Muhammed Alkan. Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii doğma büyüme İstanbulluyum, evliyim. Ee, İstanbul Üniversitesi'nde okudum. Biyoenerji ve metafizik dışında bir de havas hocalığım mevcut. İcazetli bir havas hocasıyım aynı zamanda. Danışanlarımızı daha iyi anlamak ve yardımcı olabilmek adına da yurt dışında bir psikoloji okuyorum. Şu anda özel bir üniversitede. Bu şekilde hayatıma devam ediyorum.
Ne güzel. Peki bu işi nasıl seçtiniz? Bir kırılma noktası yaşadınız mı hayatınızda?
Tabii ki hayatımda aldığım en önemli kararlardan bir tanesidir bu aslında. Çünkü ben daha öncesinde bu havas ilmiyle alakalı eğitim alıyordum ve baktım ki biyoenerji ve metafizik aslında bağlantılı bu duruma. O yüzden bu durumda, bu proje üzerinde, bu sektörde diyeyim daha doğru olur. Kendimi uzmanlaştırmak adına eğitimler aldım ve şu anda da bu e, durumu, bu iş akışını icra ediyorum.
Çok güzel. Peki danışanlarınızdan gelen talepler en çok hangi yöndedir?
Daha çok biz e, metafizik ağırlıklı hizmet veriyoruz ama tabii ki dediğim gibi bu bir zincir olduğu için ardı arkasına takip eden bir reaksiyon aslında. E, daha çok negatif enerjiye maruz kalan danışanlarımıza hizmet veriyoruz desek daha doğru olacaktır.
Evet. İşinizin zor yanları nelerdir?
İşimizin zor yanları malumane e, şu anda internette çok fazla bilgi kirliliği var.
Maalesef.
Gelen danışanlarımıza bu doğru bilgiyi aksetmek ve bunu onlara izah etmek bizi açıkçası zorluyor. Çünkü doğru bilgiyi insanlar kabul etmemek adına biraz önyargılı davranıyorlar.
Evet.
Biz de elimizden geleni tabii ki yapıyoruz.
Peki işinizin keyifli yanları nelerdir?
İşimizin keyifli yanları, e, sıkıntısı olan bir danışanımızın sıkıntısını çözüyorsak bu bizi mutlu ediyor. Onların hayır dualarını almak bizi mutlu ediyor.
Hayatlara dokunuyorsunuz, mutlu olmalarını sağlıyorsunuz.
E, tabii ki, tabii ki.
Ne güzel. Ne kadar zamandır bu işle uğraşıyorsunuz?
Yaklaşık ben on beş yıldır bu ilmin içerisindeyim ama profesyonel olarak beş yıldır icra ediyorum. Şu anda da devam ediyoruz.
Evet. Peki sizin en güçlü yönleriniz nelerdir?
Ben bir durumdan, bir işten kendime hata payı çıkartmayı severim ve o hatalı yönümü nasıl düzelti, düzeltebilirim araştırırım ve ona göre hareket etmeyi severim.
Hı hı.
Yani bir hata işliyorsam burada benim büyük bir sıkıntım vardır, bunu düzeltmem gerektiğine inanırım ve bunu uygularım.
Evet. Bu bir tecrübe aslında, değil mi?
Tabii ki.
Yani hayatta inişli çıkışlı, o inişlerden e, bir e, deneyim elde edip ona göre geleceğimizi yönlendirmemiz çok önemli.
Hı hı. Hı hı. Evet, doğru söylüyorsunuz.
E, peki e, işinizde karşılaştığınız en büyük problem neydi ve bununla nasıl başa çıktınız?
İşimizde karşılaştığımız en büyük problem insanların ön yargısı. Çünkü bu çok bilinen bir ilim dalı değil bizim ülkemizde.
Evet.
Öncelikle biyoenerjinin ne olduğunu anlatmalıyız, bilgilendirmeliyiz ki insanlar Ona göre e, bu alternatif tıp olarak kullanılan bu e, ilmi seçebilsinler.
Evet.
Çünkü en başta bu yaptığımız iş aslında bilinen bir iş değil Türkiye'de.
Evet. Hı hı.
Ona bakarsanız e, Avrupa'nın yüzde kırkı bu alternatif, alternatif tıbbı tamamlayıcı tıp olarak kullanıl-, kullanılıyorken bizim burada bilinmemesi çok üzücü bir durum.
Evet. Tabii, kesinlikle. Sizce başarı nedir?
Başarı bence e, hedefime ilerlerken insanların, az önce de konuştuk ya, kalbine dokunabiliyorsak, yardımcı olabiliyorsak, bu hedefimiz doğrultusunda ilerlerken ne kadar çok insana dokunabilirsek bizim için bir kârdır.
Tabii.
Biz de bu yönde daha çok insana dokunabilmek adına çalışmalarımıza devam ediyoruz ve o yönde ilerliyoruz.
Çok güzel. Bugüne kadarki en büyük başarınız neydi?
Bugüne kadar en büyük başarım e, bu ilim üzerinde uzmanlık almak oldu. Havas hocalığı dahil. Çünkü e, yaptığımız iş insanların sorunlarını çözebiliyor ve bu manevi olarak da bizi çok mutlu ediyor. Buna rağmen insanlar e, tabii ki sıkıntılarının çözüldüğünü bize iletiyorlar ama sıkıntısı devam eden insanlara da görüşmeye devam ettiği sürece biz de onların düzeldiğini görüyoruz ve bu da bizi mutlu ediyor tabii ki.
Çok güzel. Sizi en çok, ııı, neler motive eder?
Beni en çok motive eden şey hayır duası. Hele ki bu danışanlarımız iyi olduktan sonra mesela bize yazıyorlar.
Değil mi?
Siz, sizle görüştükten sonra veya sizle seans aldıktan sonra çok iyi oldum demeleri bizim için çok büyük bir mutluluk oluyor.
Kesinlikle, değil mi? Onların sorunlarına bir çözüm getiriyorsunuz.
Evet.
Yani daha biraz bahsettiğiniz negatif enerji alanlar dediniz. Onun dışında aklınıza gelen böyle spesifik konular var mı? Hani şu sebeple geldiler diye söyleyebileceğiniz.
E, tabii. Tabii şimdi e, aslında biyoenerjiyi kısaca tanımlayayım.
Lütfen.
Oradan da ne demek istediğimi anlayacaklar.
Hı hı.
Biyoenerji aslında insan vücudundaki enerjinin balansını yapmak demektir.
Hı hı.
Biliyorsunuz ki insan vücudunda yedi adet çakra vardır ve bu enerji çakraları yaşadığımız sinir, stres ve olumsuz dönemlerden dolayı blokaja uğruyor. Biz bunu e, pozitif enerjiyle düzenlediğimiz zaman bu insanların sinir sistemini düzenliyor, kan akışını düzenliyor, bitkinlik, yorgunluk varsa üzerlerinden atıyorlar.
Evet.
Dolayısıyla daha dinç oluyorlar. Şimdi bize geldiğinde kişi e, hem ruhen hem fiziken yorgunluk hissettiğini söylediğinde öncelikle önce bakıyoruz bizim yapabileceğimiz bir şey var mı? Yoksa bizlik bir durum yoksa, çünkü mutlaka bir uzmandan psikolojik destek almasını öneriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Dolayısıyla eğer blokajlı bir çakraya sahip bir danışanımız varsa o blokajları kaldırdığımızda kendilerini daha dinç hissediyorlar.
Hı hı. Evet. Pozitif düşünce gücü çok önemli değil mi?
Pozitif. Tabii. Tabii.
Yani aslında şükredeceğimiz çok şey var. Bazen bunları unutuyoruz ve olayları hep böyle negatif yönünden algılamaya devam ediyoruz.
Evet.
O da bizim bütün enerjimizi alıyor değil mi?
Tabii ki. Tabii ki. Yani bize gelen danışanlarımıza da şunu söylüyorum zaten. Nihai sonuca ulaştıktan sonra tabii ki.
E, şükretmeliyiz ki problemimizin çözümü var. Eğer çözüm olmasaydı ne olacaktı?
Evet, tabii. Evet.
Dolayısıyla bu çok önemli bir konu aslında.
Kesinlikle. Evet. Peki son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı ve, e, sizin hedefiniz nedir aynı zamanda?
Bizim hedefimiz e, doğru şekilde bu alanda eğitim vermek kişilere ve o kişilerin tüm dünyaya yayılıp doğru şekilde insanlara yardımcı olması. Çünkü çok oluyor.
Evet, saptıranlar oluyor. O yanlış.
Yani e, suistimale çok açık bir sektör bu sektör.
Evet.
Dolayısıyla işini doğru yapmak çok önemli.
Tabii.
Çünkü neticede tabii şimdi ben e, sizle görüşüyorum bu anlamda.
İşi bilen yapmalı bir de. Hı hı.
Siz bir danışan olarak bana geldiniz ve bu durumu bile bilmiyorsunuz. Ben size anlatıyorum. Bunu ben sizi yanlış yönlendirirsem sıkıntı olur. Hayatında da bu sıkıntıya ardı arkası kesilmez. Dolayısıyla doğru bilgilendirmek çok önemli.
Kesinlikle. Evet.
Ve tavsiyeme de geçeyim.
Tabii.
Şimdi ben dedim ya biraz daha metafizik ve havas tarafına ağırlıklı olarak şu anda devam ediyorum.
Hı hı. Evet.
Bizim metafizik bedenimiz var. Bu metafizik bedenimizi bu blokajlardan ve e, negatif enerjiden koruyabilmemiz için maneviyatımızı sağlam tutmamız lazım, kuvvetlendirmemiz lazım.
Evet. Kuvvetlendireceğiz tabii. Muhakkak.
Dolayısıyla kişi ibadetlerini yerine getirmeli. Eğer bunları yaparsa hem manen huzurlu oluyor ve fiziken de dinç olabiliyor.
Kesinlikle. Bugünkü konuğumuz metafizik ve biyoenerji uzmanı Muhammed Alkan'dı. Katılımınız ve açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Teşekkür ediyorum.
Rica ederiz. Değerli izleyiciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.